Başkanımın
Başkanın kardeşi, abisi.
kardeşi.
Evet.
Yani o büyük görünüyor zaten.
O, ben çok spor yaptım ya, onu ben hep yediği için.
Gari hep bizle birlikte.
Yapacak bir şey yok. Sen bizimle yaşıyor.
Aynen. Çıkın çıkın gelin gari.
Çıkın.
Çıkın çıkın gelin gari.
Çıkın çıkın gelin. Bu mikrofonu alacak bu kameraya. Nuran da orada kaçıp durun da onu yakalayacak.
Yakalayalım, ben hatta yakalayıp gelin. Buraya gelir misiniz arkadaşlar? Buraya gelir misiniz arkadaşlar? Buraya gelir misiniz arkadaşlar?
Buraya gelir misiniz lütfen? Nuran Hanım.
Festival için geldik.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Tatili böldün buraya geldin.
Aynen, tatile
Ne güzel. Böyle.
İlk üniversiteye başladım, sonra evlilik falan.
Ondan sonra gittin, bizim kızı aldattın, aldın gittin.
Aynen. Aldatmadım, aldım gittim.
O kadar.
Kesinlikle.
Aslında bir kural koyacaksın. Dava zeybe bilmeyene kız vermeyeceksin. İşime devam edelim biz.
Kolay gelsin.
Odanın içini koyunca koku veriyor.
Kokuyor. Deneyin isterseniz, kokuyor.
Evet, şöyle bir kokalım mı?
Koklamaya kıyamam benim güzel Manolya.
Kokulu taş bunlar.
Çok güzel Kokulu. Gönlümce geziyorum programın daha sonuna geldik.